Günaydın.
Günaydın. Gel bak ne göstereceğim.
Ne oldu?
Gel gel. Sabah düşmüş internete.
Hay Allah. Tam da inşaatların ilanları çıkmıştı boy boy.
Hı hı. Geçmiş Şevket'in peşini bırakmıyor.
Böyle işlere girmeden önce düşünecekti bunları. Cem için de kötü oldu.
Ya kardeşim indir.
Hayır. Verin paramı indireyim.
Heh, patronun babası geliyor.
Gelsin gelsin versin paramı.
Ali Rıza Bey.
Ne oluyor?
Çimento geldi, indirmiyorlar.
Bugün ödeme yapılacak. Şevket Bey yine yok. İndirmem tabii. Veresiyeyle inşaat mı çıkar? Ayıptır ya.
Sakin olun bir kere. Ne kadar ödenecek?
2000 lira. Sen bir çek kes indireyim. Bak sen de duruyorsun.
Şevket Bey öğleden sonra gelecek. O gelince ödemeyi yapar.
Beyefendi benim işim gücüm var. Bu kamyon akşama kadar mal götürüp getirecek. Çocuk oyuncağı değil bu. Şevket Bey'in keyfini beklemez bu araba.
Ya getirmişsiniz madem indirin. Boşuna zaman kaybetmesin hiç kimse. Öğleden sonra da ödemeyi yaparız. İnşaat burada. Kaçmıyor.
Ama Şevket Bey kaçıyor. Daha geçen aydan alacak var. Bize mi güvendi temeli atarken? Allah Allah ya.
Ben kefilim. İndirin malı. Ödemeyi bizzat yapacağım öğleden sonra.
Ya sen kimsin? Ben ne bileyim?
Şevket Bey'in babası dedik ya.
Ben anlamam. Tanımam etmem. İndirmiyorum. Aynen geri gider malınız.
Dur ya, aksilik etme sen de ya.
Ne zaman bütün borçlar ödenir, o zaman tekrar gelir malınız. Hadi eyvallah.
Kardeşim, dursana bir dakika sen. Sana diyorum. Ya bir dur konuşalım. Dursana ya. Allah Allah. Böyle şey görmedim. Ne biçim iş bu ya?
Ama adam haklı Ali Rıza Bey. Onun yanında sesimi çıkarmadım ama Şevket Bey hep böyle yapıyor.
Keyfinden mi canım? Biliyorsunuz piyasanın durumunu.
Ama abi sonra biz Cem Bey'den hep fırça yiyoruz. İnşaat yavaş ilerliyor diye hep bize bağırıyor.
Sigortamızı da yapmadı. Geçen gün biri sakatlandı. Şevket Bey gelene kadar cebimizden ödedik.
Hepsi hallolacak, merak etmeyin. Ben buradayım artık. Her şey hallolacak. Şeref Bey, örnek daire tamamlansın. Bugün de boş durmasın arkadaşlar Şevket gelene kadar.
Siz de bir arasınız Şevket Bey'i.
Arayacağım, arayacağım. Hadi siz işinize.
Hadi arkadaşlar.
Alo.
Leyla, Şevket kalktı mı?
Kalktı baba, banyoda.
Acele etsin, inşaata gelsin bir an önce.
Tamam, söylerim. Babam aradı. Ne zaman gelecek diye soruyor.
Tamam, gidiyorum hemen.
Bir ara istersen.
Yok yok, gideyim.
Sedef'le konuşmaya gitmeyecek misin? Abi, Sedef öyle iki kişi idare edecek biri değil. Sen yanlış anlamışsındır. Boşuna üzdün kızı. Git bence.
Hayır, gitmeyeceğim.
Şevket nerede hala bu saatte?
Bilmiyorum vallahi. Ali Rıza Bey burada ama onun da ödemeden falan haberi yok.
Bir mide ilacı versene dolaptan.
Peki efendim.
Öylece durduk abi. Bir haber vereyim dedim.
Tamam, iyi yaptın. Geleceğim ben zaten.
Peki abi.
Ne kadardı bir daha söyle. Tamam. Onun borcu ödenecek, bir daha da o firmayla çalışmayacağız. Tamam, ben kendi adamlarıma söyleyeceğim. Hadi bakalım.
Ne oldu yine, problem mi var?
Şevket hem işi bilmiyor hem de inşaatın başında durmuyor. Ödeme varmış. Belli ki para yok. Kendi de kaçıyor. Of, baban öyle orada yazık. Turist gibi zaten. Neyse boş ver. Hadi çıkalım.
Arabamla götüreyim mi seni?
Hayır canım, sağ ol.
Eğer işin erken biterse bu numaradan ara. Belki bir program yaparız.
Olur.
Kemal Bey'in hazım ilacından buldum.
Tamam ver.
Miden mi ağrıyor?
Hı hı. Teşekkür ederim.
Dün akşam benim yaptığım mezeler yüzünden mi yoksa?
<laughs> Evet tabii ya.
Akşam güzeldi ama değil mi? Babam çok memnun oldu.
<laughs> Seninle gurur duyuyor hepsi.
Değil mi? <laughs>
Evet canım. Ben de seninle gurur duyuyorum.
Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsın oğlum?
Sağ olun. Şevket gelmedi mi hala?
Geliyor, yoldadır.
Çay getireyim mi Cem Bey?
Sağ ol. Midem kötü biraz.
Soda iç istersen. Soda alın Şeref Bey.
Yok yok, gideceğim zaten. Gelmeden önce Şeref Usta ile konuştum. Malı indirmemiş firma.
Densiz bir adam görsen. İndir dedim dinlemiyor. Bir ödeme varmış galiba. Öğleden sonra ödeyeceğiz diyorum.
Ben talimat verdim. Ödenecek borç. Ama bir daha da o firmayla çalışılmayacak.
Bence de en doğrusu.
Şimdi bir iki saate kadar bizim firma malı getirir. Durmasın işçiler.
Tabii tabii. Şevket de neredeyse gelir zaten.
Efendim baba?
Neredesin Cem?
İnşaattayım, ne oldu?
Gördün mü rezaleti?
Ne oldu baba?
Bütün haber sitelerinde senin resimlerin. Cem Aydınoğlu'nun hortumcu ortağı diye başlık atmışlar. Yarınki gazetelerin başlıkları belli oldu. Rezalet, rezalet! Aylin gösterdi de haberim oldu. Allah kahretsin, mahvettin adımızı.
Sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Cinnet geçiriyorum burada. Ben sana söyledim. Ben sana o işe girme dedim. Al işte bak. Gördün olanları. Koskoca Aydınoğlu adını iki kelimeyle harcadılar bak. Senin yüzünden.
Bir şey mi olmuş?
Tamam baba. İlgileneceğim hemen bununla.
Nesiyle ilgileneceksin? Geçmiş olsun. Olan oldu.